Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'deki gizli geçişlere bakacağız. Hemen başlayalım. Şuradan kaykayımızı alalım ve başlayalım. İlk önce arkadaşlar yeni gelen evlerden bir tanesine bakalım. Onda bir sürü gizli geçit var. O çok güzel, çok hoşuma gidiyor. En sevdiğim evlerden bir tanesi. Hemen şuraya hemen bir tane ev yapalım. Evet arkadaşlar, şurada olacaktı. Siz de deneyebilirsiniz. Şu evi hemen seçiyoruz. Oldu arkadaşlar. Ben size şöyle göstereyim. Fark etmez. Başka renkler de seçebiliyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Beyaz, pembe, kırmızı, mavi, yeşil. İstersem yeşil yaparım, istersem mavi, istersem kırmızı. Ama ben daha net göstermek için normal renk seçeceğim. Bu evde bir sürü gizli geçit var arkadaşlar. Çok güzel. Bir dakika, yani oturdum aşkına. En sevdiğim gizli geçit galiba burası. Bir dakika, inemedim aşağı. Anam dur, açıl. Aa, açılmıyor arkadaşlar, açamadım. Heh, açmışım. Ya düştüm. Bir dakika. Karakterimi küçülteceğim. Düşüyorum. Giremedim. Hı. Bakın arkadaşlar, burada çok güzel bir işaretlenmiş yer var. Şurada ajan bir şey bir şey yazıyor. Hoppa, çıkalım çıkalım çıkalım. Çıkamadım bu sefer de. Of. Bir çıkamıyorum, bir giremiyorum. Tam boylukmuş ya. Aslında girebilirmişim. Ben girememişim galiba. Heh, çıktım hele şükür. Arkadaşlar başka bir gizli geçitimizde galiba lavabonun orası neresi? Şu an tuvalet arıyorum. Evin yolunu bilmiyorum da birazcık. Diririm. Galiba burasıydı. Şuradan fıçık diye giriyorduk. Evet, fıçık diye. Fıçık. Fıçık. Burada geçidimiz var çok güzel bir şekilde. Vampir evi ya bildiğimiz, çok güzel. Arkadaşlar burası bu kadar. Yani benim bildiğim bu kadar. Siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Hemen şuradan çıkalım.
Şimdi hastanede çok güzel bir şey buldum arkadaşlar. <clears throat> Gizli geçit çok güzel gerçekten de. Videoda ben bunu kendim buldum. Videoyu durdurunca video değildim aslında da böyle geziyorduk, bize boşla oynuyorduk. Şurada hastane. Hemen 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 polisler var ya. <laughs> Arkadaşlar lütfen çekilin. Geç abicim. Arkadaşlar siz şimdi düşünüyorsunuz ki ne düşündüğünüzü sanki biliyorum. Şuradaki gizli geçidi göstereceğim sanıyorsunuz değil mi? Hayır, onu göstermeyeceğim. Şuradaki göstereceğim arkadaşlar. Şurada X-ray bir şey yazıyor. Yok bu değil. Şuradaki X. Ray'a giriyoruz. Buradan böyle ölçebiliyoruz ama bu değil bizimki. Buraya geliyoruz. Şuraya geçeyim. Buradan dümdüz yürüdüğümüzde bakın nereye geldik. Burada bir şey yazıyor. İngilizce yazıyor ve hiçbir şey anlamadım. Çevirebiliyorsanız çevirin. Gözükmüyor neyse. Hemen geçelim arkadaşlar. Burası da bu kadardı. Bir de şuradaki üst katı göstereceğim. Buranın orada şey olmuş. Ne diyorlardı? Deneyim olmuş. Deneyim yani. Şu yukarı çıkmakta çok zorlanıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Arkadaşım bir bıraksanız da. Arkadaşlar ben çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar hele şükür çıktım. Gördüğünüz gibi burayı neredeyse hepiniz biliyor olabilirsiniz. Bakın ben buraya deney alanı diyorum. Burada da aynı galiba azan bir şey yazıyor. Ben buraya deney alanı diyorum çünkü bir sürü yeşil şeyler var. Mesela buraya yatılmıyor. Neden? Çünkü eskimiş. <laughs> Bir sürü böyle şeyler var. Şurada tüpler var. O yüzden ben buraya deney diyorum. Siz başka bir şey deney alanı diyorum. Şurada eskiden silahlar kullanılmış var. Neyse. Buradan hemen çıkalım. Nerede? Şimdi başka ne var? Başka ne var? Ha, pizza alanında var bir de. Hemen pizza alanına gidelim. Biraz uzak arkadaşlar orası. Ben hemen geleceğim oraya varınca. Arkadaşlar pizza alanına geldiğimizde diyemedim. Şöyle geliyoruz. Hemen geldim. Şurada hemen ciddi içeri giriyoruz arkadaşlar. Burası ben çok seviyorum. Karakterimizi hemen şöyle küçültüyoruz. Gözükmüyor ama neyse. 5 yaptım arkadaşlar. Şuraya geçiyoruz.
Burada pişiyoruz şu an. Pişmiş iclal var. Yemek isteyen var mı? Evet, pişiyorum ben şu an. <laughs> Kardeş pişmek de mi yasak? Haydi piş artık. 2 saatte pişmeyen. Hala buhar olmadı. Ha, buhar oluyor artık. Hadi ya, 2 saatte arkadaşlar ben bayağı buhar olunca size göstereceğim. Arkadaşlar bu galiba taktiğim olmadı. Oluyordu ama ana pizzacı oldum. Aa, oldu galiba. Çok az bir şey çıkıyor. Ama o da çok az bir şey. Neyse hemen büyüteyim. Evet arkadaşlar, şimdi taktiğimiz nerede biliyor musunuz? Son galiba bu. Biraz daha olabilirdi, neyse. Hemen gidelim. O da uçakta. Durduktan sonra orada olunca devam edeceğiz. Arkadaşlar geldik. Bir dakika. Buranın taktiği de şöyle galiba arkadaşlar. Evet ya, böyleydi. %100 hatırlıyorum yani böyle. Eğer bu taktik yani değilse. Lan! Uçan oraya gelmemişim, of ya. Of, bir daha gideceğiz. Of. Arkadaşlar yine geldik. <clears throat> Sesim değişti ya. Evet, hemen şuradan gidiyoruz. Hemen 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 hemen. Bir de arkadaşlar bundan sonra son bir tane daha var. Uçağa geliyor. Uçağa geliyoruz. Şöyle geçiyoruz. Buraya ne yapıyorduk? Sit diyoruz arkadaşlar. Şöyle en şekilde böyle yaslanıyoruz ve uzaklaştırıyoruz. Oha! Ciddi misin? Arkadaşlar. Uzaya gidiyoruz. Bir şey gözüküyor. Uzayda gözüküyoruz. Ben bunu kaç gündür merak ediyorum arkadaşlar. Bugün deneyeyim dedim. Oldu ya. Uzaydayım, oley. Bir de arkadaşlar size sonuncuyu göstereceğim. Son olacak. Hemen gidelim. Ama ilk önce karakterimi büyüteceğim. Küçük çünkü hoşuma gitmedi. Koş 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 koş.
Arkadaşlar sıradaki taktiğimiz şu. Gidiyoruz. Çok yerleri bilmiyorum çünkü buralara hiç gelmiyorum yani. Hemen şuradan gidelim. Ben kamp alanını arıyordum. Nasıl buldum söyleyeyim. Kamp alanını arıyordum. Ondan sonra dedim ki şuralarda mağara vardır dedim. Şu aralarda bir tanesinde ara vardı. Oraya girdim. Bir baktım. Dünyanın tersi. Galiba. Aha şurası. Şuradan. Arkadaşlar fenerimiz burada. Ben arkadaşlar oraya en çok kamp yapmak için gidiyorum. Çok güzel ya. Of, yine geçemedim. Buradan geçmek benim için çok zor. Düşeceğim. Geçemedim. Evet işte bu. Bakın dünyanın tersi. Bakın çadırım. Yatağım. Lan çadır gitti. Al çadır. Deririm. Arkadaşlar buradan düşebiliyoruz. Şey oluyor. Oynatabiliyoruz. Şuradan gidiyoruz. Burası arkadaşlar dünyanın tersi. Hem size göstermiş oldum veya biliyordunuz. O zaman bugünlük burada kapatmak istiyorum şu an videoyu. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.